Merhaba kıymetli dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu video ile beraber ardından seri şeklinde gelecek olan bir konu. Büyümemiş yetişkinler, büyümemiş büyüklerden bahsedeceğim. Peki büyümemiş büyükler kimlerdir? Biraz tanımlayalım onları. Fiziksel açıdan yetişmiş olsalar da, artık fiziksel açıdan büyümüş olsalar da yetişme kısmında 0-6 yaş döneminde kalmış, duygusal açıdan olgunluğa erişmemiş kimselere büyümemiş yetişkinler denir. Yani aslında bu insanlar görünüşte bir baba, bir patron, işte bir işveren, bir memur, bir öğretmen, bir doktor, bir avukat ya da bir esnaf olarak görünse de, bir ev hanımı olarak görünse de, bir anne baba olarak görünse de onların duygu dünyasında takılı kaldıkları bir dönem vardır. Bazılarında 0-3 yaş, bazılarında 3-6 yaş. Genel itibariyle 0-6 yaş döneminin çocukluk özelliklerini duygusal anlamda taşımaya devam ederler. Yetişkin çocukların o çocukluk çağından farkı genellikle çoğunlukla gergin, stresli, öfkeli, saldırgan olmalarıdır. Konuşmak istemezler, istişare etmek istemezler, canları bir şeye sıkıldığı zaman paylaşımdan ve kendi duygularını ifade etmekten çekinirler, uzak kalırlar. Bunun yanında aynı zamanda onay bağımlısı olan, daha pısırık, içe kapanık, içe dönük olma durumları da vardır. Neşesizler, küskünler, kaprisliler, sürekli şikayet halindeler. Bu söylediğim birçok özellik aslında hepimizde yetişkinlik döneminde yaşadığımız bazı durumlar. Ama yetişkin çocuklar bunu çoğunlukla yaşarlar. Birçok ilişkilerine yansıtırlar. Fark buradadır. Zira hepimizin neşesiz, küskün, azıcık kaprisli, azıcık öfkeli olduğu zamanlar vardır. Fakat hayatımızın geneline baktığımız zaman bizi tanımlarlarken insanlar çocuk gibi ve büyümedi gitti, büyü artık gibi tanımları duyamazsınız. Çünkü bunları bazen yaşasak da geneline vurduğumuzda bizler artık yetişkin bir birey, olgunlaşmış sorumluluk sahibi, sorumluluklarını alan, seçimlerinde, kararlarında özgür iradesiyle hareket eden bireyler olmuş oluruz. Fakat yetişkin çocuklarda çocukluğun o güzel yanları, o çıtı pıtı sevimli, tatlı, ponçik zamanlarından ayrı oradaki handikaplar, oradaki çözülmemiş krizler, orayı aşamamış duygularda takılı kalmaktır. O yüzden genellikle 0-6 yaş döneminin kriz dönemlerini yetişkin döneminde ilişkilerine yansıtırlar. Büyümemiş yetişkinlere baktığımız zaman etrafında eğer sorumluluk alan, yetişmiş, kendi duygularını kontrol edebilen insanlar gördükleri zaman, böyle sorumluluk sahibi, kendi kontrol edebilen birilerini gördüklerinde öfkeye kapılırlar. Yani onlara tahammül edemezler. Çünkü aslında onlar da kendilerindeki o yaranın içsel olarak farkındadırlar. Aynı zamanda dışa bağımlıdır duygusal açıdan. O duygularını besleme, duygularını yönetme kısmıyla dışa bağımlıdır. Dışta Merkez dıştadır. Yani beni sinirlendirdin, sen bana söylettin, sen bana yaptırdın, sen böyle yaptığın için ben böyle söyledim, ben böyle yaptım, ben böyle hissettim gibi kendi iç dünyasında, kendi kontrolünde olması gereken duygular, seçimler, davranışlar bir başkasına bedel ödetmek için bir araç haline dönüşebiliyor işte. 0-6 yaş dönemindeki çocukları bilirsiniz. Onlar körü körüne kendi düşüncelerine bağlıdır. Kendi düşünceleri asla değişmez. Yani sabit fikirlik vardır ama bunlar o dönemde ebeveyn tutumlarıyla esnemeye, gevşemeye, düzenlenmeye başlar. Büyümemiş yetişkinde maalesef o sabit fikir aynı kalır. Hiçbir zaman başka insanların fikrine, farklı düşüncelere tahammül edemez. Dediğim dedik, doğrusu budur der. Evet, 0-6 yaş dönemindeki o öfkeye, saldırganlığa vurgu yapmışken büyümemiş yetişkinlerde gördüğümüz bir başka 0-6 yaş özelliği, haklı olsa bile kendi sınırının aşılmasıyla beraber oluşan o haklılık duygusuyla hareket etmez. Ne olursa olsun sesini çıkarmaz. Kendisine ne yapılıyorsa yapılsın, haklı da olsa orada gıkını çıkarmaz. Burada sessiz kalır, içe döner. Tıpkı 0-6 yaş döneminin özelliklerinden gördüğümüz bu durum gibi. Evet, bu saydığım büyümemiş yetişkinlerin özelliklerine baktığımızda aslında onlar bu durumlarını her türlü ilişkisine yansıtabilir. Bir patron çalışan ilişkisi, ikili bir arkadaşlık, komşuluk, akrabalık, karı koca, hatta kendi çocuğuna bile büyümemiş bir yetişkin gibi büyümemiş bir anne baba olabilir. Dolayısıyla biz neyi görürüz? Büyümemiş yetişkinlerde kendi ebeveynlik sorumluluğu, kendi yetişkinlik sorumluluğunu hiçbir ilişkisine yansıtamadığını görebiliyoruz. Bu açıdan büyümemiş yetişkinlerin rollerinde handikaplar yaşadığını, ilişkilerinde geçim sorunu yaşadığını da görmekteyiz. Nasıl oluyorlar da büyümüyorlar diyenler varsa bunun tek bir nedeni yoktur. Elbette birçok faktör söz konusudur ama en belirgin faktör, bütün uzmanlarla hemfikir olduğumuz mesele anne babanın yetiştirme tarzı ya da ebeveynin ya da anneannenin, babaannenin baskın olarak yetiştirme tarzı diyebiliriz. Çevrenin yetiştirme tarzı diyebiliriz. Çevrenin yaklaşımları diyebiliriz. Zira bizler çok ihmalkar, önemsenmemiş, kendi halinde büyümüş çocuklarda da bunu görebiliriz. Tıpkı bugün hani böyle 70-80 ne diyelim 70-80-60'lı kuşaklarda bize bunlar yapılmıyordu. Biz de büyüdük. Hani çok önemsenmek ama hiç de bir şey olmadı gibi belki veryansınlarda bulunabiliyor ama belki duygusal açıdan ihmal edildiklerinin farkında değiller. Çünkü onların jenerasyonunda da daha çok eşlerine karşı küsme eylemini çok sıklıkla görüyoruz. Yani iletişim kanalları sağlıklı bir şekilde yerleşmemiş ve açılmamış. Dolayısıyla demek ki neymiş? Çok fazla ihmal edilen, Yeterli o beceriler, yetişkinliğe dönük beceriler, kriz çözme becerileri, sorumluluk alma, verme dengesinin oluşmadığı bir aile tipinde büyümüşsek, bir çevre tipinde büyümüşsek veya aşırı derecede koruyucu, kollayıcı, her şeyi onun yerine düşünen, yapılan bütün konforu sağlanmış. Yani konfor da, konforsuzluk da bizi büyütmeyecektir. Bunun dengesi çok önemlidir. Hayatımızın bazı alanlarında konforu görürüz, bazı alanları konforsuz ve sıkıntılı olabilir. Bizim büyümemizi destekleyen aslında bu iki kanattır. İşte bu iki kanat içerisinde denge olmadıysa çocukluk döneminde, bir de ergenlik döneminde pekiştirilmişse, her şeyi ergenliğe vurarak pekiştirmişse ebeveynler ya da yanında bulunan her kimse, işte büyümeyen çocuğun büyümemişliği pekiştirile pekiştirile yetişkin görünümlü bir çocuk haline gelmiş oluyor. Belki bu videoyu bu özellikleri taşıdığını düşünüp acaba benim de içimde büyümeyen bir şeyler mi var diyenlere seslenerek söylüyorum. Her nasıl bir ailede büyümüşsek büyüyelim, artık yetişkiniz görünümde, değil mi? Ruhumuz içimizde belki biraz kırık dökük, biraz eksiklikler olabilir ama artık gerçek bir yetişkin bunları da fark edip bunun yolunda giderken artık ben ne yapabilirim? Bana ne düşebilir? Bunu nasıl dönüştürebilirim? Ben nasıl bir sorumluluk alırsam artık bir yetişkin birey gibi davranabilirim, yaklaşabilirim diyerek elini taşın altına atarak büyümeye başlayabilir. Evet, size bu videoda aslında büyümeyen yetişkinin tanımını yapıp 0-6 yaş dönemiyle bazı bağlantılar kurarak anlatmaya gayret ettim. Evet, bundan sonraki videolarda büyümemiş yetişkinlere dair bilgiler vermeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.